Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür ben de iyiyim elhamdülillah. Bu benim küçük e, kalp formasında olan çingene şalvarım. Yaprakları kalp formasında. Bu da büyük yapraklı çingene şalvarım. Birazdan yağmurlar başlayacak. Ondan sonra bu güzellikleri bir de ilkbahara kadar böyle güzel görmeyeceğim. Ondan dolayı çekiyorum ki bir hatıra kalsın. İleride bir gün açıp izleyeyim. En azından kendime hatıra kalsın. Hem sizler de görün bu güzellikleri. Baksanıza arkadaşlar, bunlar sarkan güzelliklerim. Sarkıyorlar. Arkadaşlar bunun çiçeklerini hiç de boşuna uzatmayın. Çiçeklerini kopardın geçsin. Çünkü çabuk tutan bir e, çiçektir. Dalından koparın, ekin, hemen tutuyor. Boşuna bunu yormağın e, adı yok. Bir de çiçekler de çok gösterişli bir şey değil. Boşuna çiçeklettirmeyin, yormayın çiçeği. Yaprak güzelini. Bunu da arkadaşlar bayağı herkese kopardım kopardım, böyle kel kaldı. Bir şey olmaz, ilkbahara gene düzelir. Ama böyle çok güzel. Bu da sarkırdı. Sarkır. Bakın arkadaş. Görüyor musunuz güzelliğimi? Bu da böyle. Benim güzellerim. Baksanıza, bu da farklı türlü. Bu da benim kıvırcık kızımdı. Kıvırcık kızım. Güzelimdi bu benim. Böyle arkadaşlar. Bu da farklı türdü. Kimse de görmemişim bunu. Busa fəsilinə görə rəng dəyişir bu. Bu da kırmızı kızım. Bu da bu güzelliğim. Bunlar büyüsün inşallah, size göstereceğim ne kadar güzeldiler. Şimdi bu birləri gibi görsənir ama öyle değil. Çok muhteşem görünürler. Bu da yeni aldığım, arkadaştan aldığım komşu köyden. Bu da farklı bir türdü. Bunun ince yapraklısı var idi bende. Bu büyük yapraklıdır. Bu da bu tür. Bunu da yeni almışım. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Bu da farklı türdü. Bakın arkadaşlar.
Bu da fəslə görə renk dəyişdirir. Bu da aynısı fəslə görə renk dəyişdirir. Bütün yazı e, kahve ve yeşil olur. Ama kışın kırmızı ve sarı olur. Daha hələ qızarıb saralacaq bu. Çok möhtəşəmdir. Hakikaten çok güzel görünüşü var bunun. Baksanıza arkadaşlar, bunun güzelliğine baksanıza. Anasının kuzuları, sizi seviyorum aşkım. Aman Allah'ım, bu da yemyeşil kızım. Benim güzelim. Benim yüreğim. Buna baksanıza ne güzeldi arkadaşlar. Yapraklarının büyüklüğüne bakın. Oh, sizi seviyorum annem. Oh, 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 oh. Bana enerji verirler. Baksanıza arkadaşlar. Güzellerim, kızlarım, kızçalarım. Bakın, bakın. Siz de bir bakın. Feyziyab olun ben. Her gün bakıyorum. İçim açılır. Bu farklı türdü. Bu da farklı bir türdü. Bu da farklı bir türdü. İnşallah bir gün bu da büyüyecek, bir görelim. Bakalım. Burada böyle küçük küçük ekmişim. Hem isteyenler olur. Hem de yedek olsun diye. Bu da yumru yapraklı çingene şalvarı. Bu da böyle. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar yerini uzattım. Böyle daha uzun uzunasına düzdüm. Yaprak güzellerini. Rüzgar falan azalsın diye. Görek kışın nasıl koruyacağım. En azından e, çok rüzgar olursa budarım. Hepsini sık bir yere yığarım, toplayarım. Güzel. Güzelliğine baksanıza arkadaşlar. Muhteşem.
Dün bunu gördüm, çok üzüldüm. Ki kırılmış, kedilerimi koparmış, ne olmuş anlamadım maalesef. Ama tomurcuğuna baksanız arkadaşlar, içi üstü dolu. Bu da tohumlamış. Tohumuna dokunmayacağım. Yeniden ekerim. Toplayacağım. Çok güzel. Bakanda insanın gelinlik aklına gelir. Arkadaşlar bunun bayağı zaman açır. Hiç solmadan, böylesine teravetini itirmeden kalıyor. Çok hakikaten muhteşem bir görünüş olur. Bu da tohumlamış. Onu da tohumu götürürüm inşallah. Bu da benim açan karanfilim. Sonbahardan bu yana dayanmadan açır. Her gün, her geçen gün daha çok çoğalır üstünün çiçekleri. Böyle arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.